Size de iyi akşamlar.
Al işte bu kaçıncı? Yani bütün gün sinek avlıyoruz, tam gider ayak geliyorlar canım.
Ama hayatım biliyorsun bizim kafemizin müşterileri hep üniversite öğrencileri. E şimdi malum sınav zamanı, hepsi evinde ders çalışıyorlar.
Ay ne yapsak Betüş? Ben akşamları da mı kalsam acaba burada? Nasıl olsa evde bekleyen çoluk yok çocuk yok.
Ay olur mu? Kıyamam ben sana. Zaten bütün gün ayaktasın burada Allah aşkına. Bir de geceleri mi kalacaksın? Yok olmaz.
Aman ne var şekerim? Ay birini bulsak biz ne güzel idare ederiz biliyor musun? 12'ye kadar açık kalsak maşallah bizim müşterilerimiz dolup taşar.
Ay kimi bulacağız Suzan bu saatten sonra? Dur ben bakayım canım. Efendim? Aa Sadıkçığım merhaba. Aa olur hayatım, çok da iyi olur. Hoşça kal. Suzancığım, Sadık arabayla tam buradan geçiyormuş. Kafeyi diyor kapatıyorsanız sizi alayım gidelim beraber.
Güzel olur vallahi şöyle yayıla yayıla.
Avni içeri gir çabuk, gözün kör olmasın.
Suzan teyze seni böyle görmesin Çilek çok kızar.
Aman abi nereden görecek de onun taklitini yaptığını anlayacak sen de. Baksana Ceren canım sıkılıncaya kadar Suzan teyze gibi davranacağım diyor. <laughs> Kız Firuze bunları iyi silmiyorsun galiba. Betüş görürse çok kızar.
O kadar da uzun boylu değil küçük hanım.
Ay çok teşekkürler vallahi. Ay, biz geldik.
Biz geldik çocuklar, merhaba. Aa, kızım ne bu hal?
Çilek.
Tanıştırayım. Komşunuz Suzan.
Nasıl olmuş muyum?
Aa, maşallah dağlara taşlara bakıyorum mesaide değilsin abi.
Aşk olsun Suzan.
Ne o? Yoksa dürbünün mü bozuldu?
Yok, bozuk falan değil. Yalnızca bakmıyorum o kadar.
Niye bakmıyorsun? Yoksa birine mi yakalandın?
Aa, nereden çıkardın canım? Kimseye yakalanmadım.
Yalan söyledin. Gözlerinden belli Avni. Allah canını almasın emin. Gene kim bilir bizi kime rezil ettin?
Bu kız 2 saattir ne yapıyor odada?
Hayatım üstünü değiştiriyor.
Aa, hayret, nasıl kabul etti?
Canım ben onu ikna ettim.
Vallahi bu kız beni deli edecek. Yaşıtları bebekleriyle evcilik oynarken bu başka şeylerle oyalanıyor. Ya komşularımızın kulağına giderse onları taklit etti. Vallahi rezil oluruz el aleme ya.
Sakin ol canım, olmaz öyle bir şey. Sadıkçığım, Çilek birazcık değişik bir çocuk. Ama böyle çok üzerine gitmeden tatlı tatlı idare edeceğiz işte. Ha?
Ben geldim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin oğlum. Ha yavrum. Tuğçe'yi kapısına kadar bıraktın mı bakayım?
Bıraktım baba. Bu arada nerede bizim Junior Suzan teyze?
Buradayım.